Şimdi arabanın şöyle davranması lazım. Trafik ışıklarını ignorelayacak, kaza yapmayacak, önüne bir araba durursa duracak. Eğer çok bekletirse yanından geçecek, şerit takip edecek ve şeridinden çıkmayacak. Ben bu arabayı burada çalıştırdığım zaman bu koordinatı almalı ve gelmeli. Bakıyoruz. Yola çıktı. Geliyor. Döndü bana. Yarıma bıraktı arabayı. Teşekkür ederim. Kapısı da açık. Aracı DV'ledim. Daha böyle kafasının karışacağı bir yere gidelim.
Daha.
Mesela şöyle bir ara sokaktayım. Bu da hakikaten kafasının karışacağı bir ara sokakmış. Ve bu ara sokağa istiyorum arabamı. Çağırdım. Çıktı yola. Hızlı geliyor ha. Işıkta durmadı. Köşeyi döndü. Of, inanılmaz iyi. Diğer oyuncular çarparsa getirirken. Deneyelim. Karbonat.
Hmm.
Görevin adama vurmana gerek yok. Gel bana. Akuma al bir tane. Bu sokağın içinde duracağım. Şurada motorunla durmanı istiyorum. Ama önce burada dur. Adam yaklaşırken motorunla şurayı kapat. Seni ezip geçecek mi? Anladın değil mi? Öyle artistik yapmana gerek yok. Normal ilerlesen olur. Çıktı yola. O yoldan gelmeyebilir bu arada. Uzaktan dönecek. İlk U dönüş yapabileceği yerde dönecek şu anda. Uzağa doğru gidiyor. <laughs> Vale aldı arabayı kaçıyor amına koyayım. Heh. Trafik ışıklarına geldi dört yoldaki. Şimdi burada diğer araçları bekliyor. U dönüşü yaptı. Ters şeride girdi. Karbonat galiba o yoldan gelmeyecek ama dur bakalım, gelebilir. Bekle orada.
<laughs> Ben nerede olduğu hakkında hiç fikrim yok. Bir dakika, diğer yolu kapatayım. Hızlıca gelirim. Buraya gelirsin.
Şu an geliyor ama nereyi seçecek bilmiyorum.
Hayır.
Galiba demin sana dur dediğim yeri seçecek. Sen gittin mi oradan?
Hayır, buradayım.
Geldi. Ne yaptı?
Durdu. Yavaşladı. Geçecek yer arıyor. Hop, duvarı gömdü.
Seni çekmeye deneyecek mi?
Yanımdan geçmeye çalıştı. Geçemedi, duvara gömdü.
Çekil önünden, gelecek mi bana? Okey. Bloklarsan bloklayabiliyorsun ama geliyor. Peki. What if? Havaalanının ortasındayım. Allah'ın unuttuğu yerdeyim. Yolda spawn oldu. En yakın bulduğu. Bakalım ne yapacak. Spawn olurken bir oyuncunun ya da bir arabanın üstüne spawn olmaz. Hayır. Ama bir oyuncunun yanından geçer gider. Ve sen bunu bir oyuncu zannedersin. Ama halbuki içinde NPC vardır. Valeye araba çağırttırıp polis şaşırtmak mı? Allah'ım sen aklımı koru.
Damn. Harbiden damn. Düşündüm de. Ama
Güzel.
Bunun tamir edip gelmesi normal.
takip ettiğimiz araba buydu.
Bu çok pahalıya getiriyor. Yani 50 dolara aldığınız, 10 dolara tamir ettirdiğiniz arabanızı 100 dolara getiriyor bu herif. Bunu biraz daha pahalı yapacağız. Bu çok kullanılmasın diye.
Aynı arabadan iki tane yapıyorsun. Ara sokağa giriyorsun, varayı çağırıyorsun.
Ananı sikeyim. Önünden araba geçiyor. Allah'ım nasip et. Girdi piste geliyor.
Aa dur. Bir dakika. Senin çağırdığın lokasyona mı geliyor yoksa sürekli sana mı geliyor?
Çağırdığın lokasyona takip etmezsin.
Lan ya.
Çağırdığı lokasyonda durur. Kişi geldiği zaman da araçtan iner.
Seni bulamazsa devam eder. Evet. Durur bekler.
Lan ya.
Şey dedim. Takip ediyorsa konvoy şeklinde böyle 5 araba gidiyor.
Geliyor.
Hangisi seç? İyice sıkıntı.
Orospu çocuğu, <laughs> sakin gel Allah'ını seversen. Maksimum kaçta gitmeye ayarlı bu?
Kendisi seçiyor. Ben bir şey ayarlamıyorum ona.
Kendi gazlıyor yani.
Aha.
Çekilmiş olan aracı getirebiliyor. Evet. Çekilmiş araca gerek kalmadan size aracınızı getiriyor. Peki. Gel sana ekstrem koşullar. Mesela getir arabamı bana.
Velev ki.
Şu an aşağıda görüyorum. Şu benim araba. Şu yolda giden. Farlarını gördüğünüz.
Ben dağı düşünüyorum. Acaba ne yapacak?
Deneyeceğim. Orada buglıyorsa da sorun yok. Şurayı geçerse geri kalanın hiçbir önemi yok. İki kişi aynı anda çağırsa ne olur? Araç kiminse o çağırabilir. Başkası çağıramıyor zaten. Ferrari getiriyor sanki pezevenk, harekete bak. Parayı bankadan mı kesiyor?
Hı hı.
Bankam eksiye düşmüş belli amına koyayım.
Kaç, kaç para lan bu?
100 dolar. Da bende para yoktu bankada. Peki
Ha.
buraya para yatırırsam bankada para yoksa getiremem mi?
Bırak ödesin amına koyayım, borç ödesin.
Eksi 1148'deyim şu an. Yatıralım şöyle bir 50.000. Her yere çağırayım bunu.
Bırak borç ödesin.
Banka çalışıyor. Tamam, banka çalışıyor, hiçbir sorun yok. Eksiye düşüyor, artıya çıkıyor. Troll.
Tamam, adam bankaya parasını koyamazsa belli bir yere koymak zorunda.
Evet.
Mecburen bankadaki borcunu da ödemek zorunda aslında.
Aynen öyle. Yani ya nakit tutacak ya bankayı komple kullanmayacak.
Evet.
Aa, ama şey yapalım. Bankanın eksiye düşme sınırını koyalım. Ne olur ne olmaz.
Bu olay hariç eksiye düşemez ki adam.
Banka ile ilgili sadece şu konuda eksiye düşebiliyor. Çekilmiş araç, bir de şey bu. Bu kadar.
Aha. Paleto da şehirden başladı. Hadi bakalım. İki vale aynı yere gelirse ne olur? İki tane araba gelir. Hatta bunu deneyelim birazdan karbonatla.
Karbonat ne olur hızlı bir araba sat şu adama ya.
Yo, arabanın hızı önemli değil. NPC belli bir hızın üstüne sürmez. Bu Blissa daha hızlı da gidebilir. Ama adam bu hızla sürüyor.
Şu an şey var ya, Rush fla. O yüzden gazlar yani bayağı.
Gazlamaz. NPC limitleri belli.
O zaman task verelim.
Gerek yok. Raşlamasın oğlum, böyle gelsin işte. Senden iyi sürüyor ha kafe.
<laughs>
Şaka maka getiriyor ha.
Getirecek yani NPC haritada olan bir yerdesin. Gayet normal. Daha da çıksan getirecek.
Yok, yedek anahtar sahibi çağıramaz. Gelişe bak, ananı avradını. Ne yapıyorsun?
Yavaş yavaş amına koyayım, yavaş. Custom araba getirebilir mi? Helikopter bile getirir. Şimdi asıl denemek istediğim şey şu. Şimdi ol TP. Olma. Karbonat amına koyayım.
Sen nereye geldin Allah aşkına? Yarım saat yukarı çıktın.
Evet, şu an deneyeceğim şey bu. Buraya getirebilecek mi? Bence getirir.
Yol var mı? Getirir.
Getirir, evet. Nerede spawn oldu?
Ama aşağı düşer.
Onunu sikeyim. Nerede spawn oldu? Adam şeyde, Paleto'daki benzinlikte şu an. Bir hafta sonra burada abi bu araba, ben sana diyeyim.
Bekle abi. Bakalım nasıl bir tepki. <laughs>
Bence gelir bu arada.
Bence yoldayken düşecek.
Bence düşmeyecek.
Gelir 1'e 5 veriyor bu.
Karbonat.
He.
Gelirse 500 yıldız. Gelmezse sana 100 liralık istediğin şeyi alıyorum. Cüzdan kodu, havale.
Param yok.
He?
Param yok.
Aga be.
Son parayı cama verdim. Kapı cama.
Tamam.
<laughs> Biliyorsun bu.
Evet biliyorum. Bakalım ne kadar sürecek getirmesi. Toprak yola girdi. Lumberyard'a doğru ilerliyor. Köprüyü geçti. Döndü köşeyi.
Lumberyard.
Geliyor döl. Lumberyard'a doğru ilerliyor şu an. Alt yolu tercih etti. Lumberyard'a girecek mi bilmiyorum. Girer ama büyük ihtimalle.
Orada hayvan gibi sıkıntılı yollar var. Acaba nasıl geçecek?
Bakalım.
Hani sağdan soldan gitmen gereken.
Şu an geliyor. Lumberyard'a vardı.
Bence gücü yetmeyecek arabanın çıkmaya. Bir yerde tıkanacak.
Bence gelir.
Gücü yetmezse sen gidersin.
Doğru söylüyor bu arada. Lumberyard'a girdi ve geçti bir şekilde. Ve dağ yoluna girdi. Lumberyard'da takılmadı.
Lumberyard'da neden şeyin ortasından geçti?
Map bozuk. Ya map'te görünen yol orada değil aslında.
Ha, anladım. Okey.
Orada iki tane yol var. Biri köprü, diğeri de
Aha.
Tamam.
köprü aslında da.
Alt köprüyü tercih etti. Tünel yoluna girmedi. Dağ yolundan devam ediyor.
Lan ben de göreydim iyiydi.
Bak benim yayından.
O geç biliyor musun? O yüzden.
Aracı no clip'le izlersek rotası şaşar.
Bırak.
Böyle izlememiz lazım. Buradan dönecek makastan. Döndü. Bir şey değil mi Karbo? Geliyor ha.
Kargo gönder oğlum 500'ü.
Araba sağlam mı gelecek acaba? Doğru yolu seçti bu arada. Sağdaki yol trapli. Burada soldaki yolu seçmesi lazım. Soldaki yolu seçti.
Dediğim gibi ben
Bait yemedi. Bir savruldu ama topladı.
gücü yetmeyecek gibi hissediyorum.
Savruldu, topladı. Gördüm savrulduğunu.
Az kalsın düşüyormuş lan.
Evet. Ama geliyor. Şu an gittiği yol bayağı dar bu arada. Şu an çok rahat bir yol değil bu yol. Daracık yoldan geliyor.
Ben şu dümdüz ama ince olan yolda ne yapacağını merak ediyorum.
Hafif bir kaydı dağın yamacından aşağı ama topladı.
Yürü be.
Nerede ne yapacak merak ediyorsun? Yamaçta mı?
Her dümdüz bir yol var ama şey böyle aşırı ince.
Hiçbir şey olmaz orada. Şu an hala geliyor bir şekilde. Vay amına koyayım. NPC palet olan buraya geldi lan. Şaka maka. Hala geliyor.
Bu var ya sizinle ölüme bile gelir.
Gelir gelir. Yemin ediyorum iki elin kanda olsun bu herif getirir arabayı. Bir şey değil mi? Bu valenin cebine ekstra 50 dolar sıkıştırma butonu koyalım bir tane. Hak etti yani şu ekstrem hareket.
Helal olsun.
Allah kaldı. Kayıyor. Durdu. Bir yerde dur. Lan çok övdük gereksiz. Bekle. Bu durumda da sen ona gidiyorsun.
Gücü yetti.
Gücü mü yetmedi?
Ben gideyim bakayım.
Kaza yapmış olabilitesi çok yüksek çünkü dağdan aşağı doğru ilerliyor şu an.
Benzini bitmiştir.
Yok.
Yok artık. Bir yerde patinaj çekiyor Emre, duyuyorum.
Bir git benzinine baksana aracın.
Ben hiç sanmıyorum benzin bittiğini.
Ses çok garip bir yerden geliyor.
Kanka bu nerede?
Yükselerek bak abi, direkt üstüne gitme.
Bizim paraşütle atladığımız yer var ya.
Evet görüyorum da.
Oradan ses geliyor.
Burada abi aşağı düşmüş. Arabanın anasını sikmiş.
<laughs> Benim de gel.
Şu hale bak. Ne yaptın sen buna?
Ah.
F10'a bassana çocuğum.
Ölme. Bilmiyorum ben onları.
Bırak Allah'ını seversen bırak, aldım. Abo.
Evet.
Sen ne yaptın?
İddiaya girseydik kazanıyordum da gerek yok. Düştü. İnce yolda güvenmiyorum demiştim ben buna.
Nerede sıçtı ona bakacağım.
Aşağı kaydım.
Şurada bir yerde sıçtı.
Bak, tam yerine söylüyorum. PM çalışıyor mu? Aynen.
Burada kaydı. Bakıyorum. Aynen burada kaydı karbon. Karbonat bana galeriden şey bir araba satsana.
Heh.
Güçlü bir araba. Hızlı değil bak, güçlü.
Tut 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 tut.
Ben de sana satayım, aynı anda çağıralım.
Ben galeride değilim değil mi? Aynen. 5, 4,
Car Dealer 3. Bana o bir de Setshop 2 olarak atsana onu bana da.
2.
Ben de sana araba vereyim bir tane.
Hanginizin kimi gelecek?
Hı, bir deneyelim bakalım, aynı anda çağıralım. Ne oluyor, ne bitiyor. Maaşınız yatırıldı 1 dolar. Aga be. Lan karbo.
Ben ayarlamadım onu.
Onu ayarlayabiliyorsun kendin sen zaten.
F9 Cabrio'yu seçelim.
Neden?
Güçlü.
Şey 9F.
Gel.
9F almayalım. Offroad alalım.
Offroad güvenme. <laughs> Offroad olana güvenme. Nasıl bir şey alalım? Al şey. Camacho.
Camacho gelir. Tamam. Bir gel buraya.
Ben nereye?
Ben sana bir Camacho vereceğim. Bekle. Bir tane var. Çekil.
Bu Backspace'e bastığında menüler kapanıyor. Modifiyecide de, galeride de.
Al.
Her yerde. Garaja kaydettirme muhabbeti var diye.
Bunda mı? Yok. Çünkü biz yazdık bunu.
Olsun. Ne olur ne olmaz gidelim.
Lan bana arabayı vermedin.
Şimdi koyayım geliyorum. Geldim.
Bir Camacho daha var o listede. Ver.
Backspace menüyü kapatıyor. Heh.
Problem değil. <laughs> 46 plaka geldi.
Girme. Girme o işe.
<laughs> Daha önce ağzımız yandı bir tur. Atıyorum bunu garaja.
46 ne?
Aa, 46 ne dedi?
Şimdi karbonat.
Ayıp be. Manisalılar ne diyor bu?
Bir şey diyeceğim. Neden gelemediğini buldum adamın. GPS'ini orayı işaretleyince neden gelemediğini anlıyorsun. O zaman biz de buraya gideriz. Bu gelebileceği bir rota. Bana birazdan teleport ol. Neden birazdan dediğimi yükseliyorum çünkü şu an hala. Tamam. Buraya getirse benim için yeter zaten bu. Buraya getirse yeter herhalde.
Burası çok dik ya. Burada hani şekil yapıyor ya böyle kaydırarak bırakıyor.
Tamam, aşağıdan da görebiliyoruz. Çağırıyorum.
Benim bankada param var mı?
Evet, bir paleto şeyi daha.
Çağırıyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Gel burada çağır. Orada çağırırsan uçar aşağı.
Ben galiba çağırdım.
Ben de çağırdım. Vale çağrıldı diyor. Haritada sarı bir nokta görüyor musun bir yerde?
Hı, aşağıda bu arada.
Vehicle yazıyor. Benim şu an şeyde Paleto Bay'de benzinlikte senin.
Benim aşağıda. Hani toprak yol var ya, göl.
Ha, direkt altta. Tamam.
Ha, oradan geliyor.
Okey, benimki de Paleto'dan geliyor.
Köprüden geçebilecek mi acaba? O yol da pek sıkıntılı çünkü.
Köprünün amına koyar da geliyor. Bu arada sakin sürdürürsek gelir büyük ihtimalle.
Köprüde takıldı bu arada ama devam ediyor. Çarptı galiba.
<laughs> Vuruyorlar bazen. Peki yok mu ya bunun üzerine bizim bir taksi skripti geliştirmemiz? Abi oyuncular oyuna başladıklarında nasıl gidecekler? Taksi çağıracaklar. Taksi gelecek. Binecekler.
Alacak.
Gidecekleri adres seçip götür diyecekler. Araba götürecek.
Fatura ödememe derdi de yok. Arabadan inmeyecek çünkü. Üf.
Sike sike faturayı da ödüyor.
Aha. Düşünsene şey, kemer kapıları kilidi açılmıyor.
10 numara değil mi?
İnemiyorsun faturayı ödemeden.
<laughs> F bastırmıyor değil mi? F tuşu çalışmıyor faturayı ödeyene kadar.
Evet. Evet. Faturayı öde tuşuna basana kadar şey yapıyor böyle, kilitliyor seni olduğu yere. Ama oyuncuların en başta telefonu olmayacağı için bir tuşu atarız. Elden ver hakkı.
Ne gerek var amına koyayım? Otomatik çekeriz hesabından.
Ha, o da mantıklı. Bu şekilde vermeme derdi de kalmaz, doğru. Taksiciyi dolandıramaz. Benim araba nerede? Benimki öldü galiba. Aa, geliyor.
Benimki de geliyor. Lumberyard'ın orada şu an. Diğerinden çok farklı bir rotadan geliyor bu sefer.
Benimki ilk geldi.
Nerede seninki aşağı yukarı?
Sağdan soldan git seçenekleri var ya orada.
Şuradan bakacağım. Buradan gelirken göreceğiz nasıl olsa arabaları.
Sağdan soldan bak git seçenekleri var ya, orada geliyor.
Ha, senin oraya kadar girdi. Benim Lumberyard'ın orada şu an.
Şu an ortancıda soldan geçecek.
Önce seninki gelecek.
Hı. Bak şu önümüzdeki ince uzun dümdüz bir yol var ya, burada sıçacağını düşünüyorum ben genel olarak.
Bakalım. Bir çıksın oraya. Çıkınca göreceğiz şu an. Henüz o yola gelmedi mi?
Acaba benim bilmiyorum. Render distance'ım yarıda, tamam.
Benim şu an dağ yolunda. Geliyor yavaştan.
Emre dönüşe yaklaşıyor. Birazdan görünecek.
Tamam. Seninki önce gelecek. Benimki bir arkada şu an.
Şu an önümüzdeki tepenin arkasında bak bakalım.
Bakıyorum.
Ha geliyor bak.
Bir göründü.
Ha bak geliyor.
Takıla takıla geliyor. Aslında takılmıyor da uzak diye.
Bak
Aha.
çılgına bak bak sağ sol. Yardıra yardıra geliyor. Bak zıplıyor mupluyor bak görüyor musun?
Güzel geliyor lan ama. Geldi. Canavar gibi geldi oğlum. Geç birader. Ah getirdi arabanı.
Ayı.
Ve sağlam. Benim döl nerede? Benim döl geliyor.
Ben böyle bir drift atarak geleceğini düşünüyordum. İyi geldi.
Oğlum 10 numara getirdi lan adam karbonat. Bir çek arabayı, benimki gelecek. Tut orada.
Aşağı salayım.
Salma oğlum, dursun. DV'li adminsin.
Hop.
DV at.
Karbonunki sapasağlam geldi.
Benimki yolda. Geliyor.
Zıplaya zıplaya geldi <laughs> manyak. Görüyorum böyle ileriden.
Oğlum bu çok eğlenceli script biliyor musun? Arabayı çağırır çağırır garaja koyar geri çağırırsın yemin ediyorum. Parayla eğlence değil mi amına koyayım? Zengin eğlencesi.
Şoför getir.
Aha göründü. Geliyor bak. Görüyor musun? Benimki biraz deli sürüyor yalnız ha.
Aa ben göremiyorum. Abi gördüm.
Aynı geliyor.
Hoblaya zıplaya geliyor. Geldi.
Buradan bir çekil de. Bak bak çılgın bak bak bak.
Dur birader, dur birader, dur birader.
Bak. Manyak herif.
Eyvallah.
Döndürdü.
Sağlam ha araba.
<laughs>
Araba sağlam bu arada.
O niye yoldan döndü?
Ne bileyim deli. Beni tutturmaya çalıştı. Bir şey diyeceğim, sağlam abi.
Bol.
Getirdi yani sapasağlam.